Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen ve bugün arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? O hapishaneden arkadaşlar oynamıştık ya. Şimdi onun zor modunu oynayacağız arkadaşlar. Şöyle hemen başlayalım. Şöyle arkadaşlar buradan geçelim. Yo, buralar çok kolay. Aynısı gibi. Aynısı. Aynısı gibi ne? Aynısı. Arkadaşlar şimdi buradan geçtim. Abi çok zor. İmkanı yok. Aşırı zor olmuş. Bence bunu ekstrem mod yapsınlar. Bu ekstrem mod. Bence bu direkt ekstrem mod ya. Bu ne ya? Tam üstüne zıplıyorum. Abi çok zor kontrolleri. Gel bakayım sen. Abi olmuyor, çok zor ya. Dur bakayım bir de böyle deneyelim. Ya oraya değmesene, niye oraya değiyor? Değme oraya. Anam ya. Heh, şimdi buraya. Anam, anam çok zor. Çok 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 zor. Heh, buraya. Ya kim itti beni? Kim itti oradan beni? Ne güzel geçiyordum ya. Anam. Hadi hadi. Bir de zıplayamıyormuşum he. Geçtim. Arkadaşlar hadi bakalım. Buradan şöyle. Hadi hadi. Bak değersek ağlarım. Heh, geçtik. Arkadaşlar vallahi geçtik. Sen bir çekil bakayım oradan. Heh. Anam ne oldu? Ne oldu öyle? Abi bu ne? Abi çok zor, imkanı yok. Gel bakayım. Ben nereye gittim ya? Yanlışlıkla zıpladım. Ama eğlenceliymiş bu mod. Ya biraz zor. Arkadaşlar hadi bakalım. Anam ben niye geri bastım? Heh. Hadi bakalım. Geçtim. Oo. Hah, geçtim. Arkadaşlar aşağı. <clears throat> Ya sen bir git başımdan ya. Biraz uzaklaş bakayım. Heh, tamam. Şimdi oldu, gel. Gel bakayım ne kadar gelebileceksin. Ha? Gel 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 gel. Hızlı mı koşuyorsun sen? Bak şimdi geliyor şimdi. Ne oldu öyle ya? Senin beni yakalayamaman gerekiyor. Dur orada sen. Ben kaçıyorum. Hadi güle güle. Ben gidiyorum. Sen beni var ya rüyanda bile yakalayamazsın. Hadi güle güle. Ben buradan gidersem nasıl yakalayacağım? Gel gel. Son anda kaçacağım. Hehe. Evet arkadaşlar şimdi burada dönen dönen bir şeyler var. Ana ne oldu öyle? Abi burası çok zor ya. Aşırı zor yapmışlar oyunu bu arada. Zor mod gerçekten zor yani. Ben bu kadar zor bir şey beklemiyordum. Evet. Videomuz kaç dakika olmuş? 3 dakika olmuş. Hemen buradan atlayalım.
Evet. Sen de mi zor modda oynuyorsun? Zıpla. Heh, çekil oradan. Çekil, vallahi ölürüm bak. Çık çık çık. Ya. Onun yüzünden değil de kendim öldüm ya. Uf, çok zormuş. Gel bakayım sen. Gel gel. Gel bakayım sen. Gel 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 gel. Gel, ne yapacaksın sen bana, gel gel. Bak şimdi buradan öyle bir kaçarım ki ben. Gerçi 10 dakikada kaçmam mümkün değil ama belki kaçarım. Kaçarım mı? Evet, kaçarım arkadaşlar. Çok iyi kaçarım. Videomuz 3 dakika olmuş ve 4 dakika yavaştan geçecek. Ya gel gel. Bu biraz da hızlı mı koşuyor? Sanki bu biraz daha hızlı koşuyor. Bakın geriye ışınlanıyor orada. Oldu, bir şey mi geçti orada? He yok lan bu. Gel gel. Ne yapacaksın? Gel bakayım sen. Gel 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 gel. Heh. Zıpla. Lan! Ne oldu? Ne oldu orada ya? Ne güzel geçiyordum. Heh, gel. Gel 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 gel. Abi. Ben oyunu çekmiyorum arkadaşlar. Hadi güle güle, videoyu kapatıyoruz. Şaka şaka. Evet arkadaşlar. Aa, burada dönen bir şey varmış. Daha yeni fark ettim. Ama gerçekten de zor olmuş oyun ya. Bunu kolay modu daha güzel bence. Çünkü geçebildiğimiz için bu biraz zor. Herkes geçti, bir tek ben kaldım. Keşke arkadaşlar böyle bir şey olmasaydı da o polis buralarda da yürüyebilseydi. Daha güzel olurdu. Ay, ya yanlışlıkla düştüm. Hayır. Hayır, git başımdan. Allah aşkına git. Bakın geriye ışınlanıyor. Hadi buradan geç. Hadi bakalım. Arkadaşlar benim ayakkabımın altı da beyaz. İlk defa Roblox'ta öyle bir şey gördüm. Gel bakayım. Bir daha. Anam. Of, çok iyi. Ölürsek var ya ağlarım. Tamam, geçtik. Arkadaşlar şimdi tuvaletteyiz. Burada bir zorlaştırma inşallah yoktur. Ne zorlaştırması olacak ki? Evet, burada bir zorlaştırma yok gibi. Orada kayıyor muyuz biz? Ha yok. Kaymıyoruz. Ya ben burada atlayamadım mı yani? Ya of. Arkadaşlar burada hiçbir zorlaştırma göremedim bu arada. Bu köprüde de yok galiba. Anam bu ne? Ne? Hemen arkadaşlar buradan atlayalım. Buradan çıkıyor mu lan? Pardon, yanlışlıkla atladım. Uf, yanlışlıkla atlamadım da. Hadi. Bit artık. Heh.
Sen bu oradan bir hemen geliyorum da. Heh, geçtim. Vallahi geçtim. Arkadaşlar şimdi burada ne var? Uf. Burası yaparım. Hı. Yani burada yokmuş ondan. Evet arkadaşlar buraya da geçtik. Anam anam geliyor. Hemen arkadaşlar hızlıca koşmamız gerekiyor. Hızlı hızlı hızlı. Uf, çok hızlı geliyor arkadaşlar. Buradaki gülle çok hızlı geliyor şu an. Gelme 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 gelme. Ya ben nasıl geçeyim orayı? Hızla alakalı bir şey. Ben burayı nasıl geçebilirim? Geliyorum, geliyor geliyor. Arkadaşlar hadi hadi yaparım ben. Sıkıntı yok. Ben yaparım. Evet hadi. Hemen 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 hemen. Koş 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 koş. Hayır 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 hayır. Oh. Arkadaşlar tamam. Yaptık. Oh. Burası bayağı zor olmuş. Anam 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 anam. Şimdi ne yapacağız burada? Şuradan geç. Anam 3 kere var. 3 kere mi basacağım? Abi çok zor. İmkanı yok ya. 3 kere mi basacağım ben oraya? Dur bakayım deneyelim. Hadi belki olur. Şöyle. Aa bir de sıfırlanmış. Ben basamadım mı? Bastım. Ben bastım oraya ya. Bir de sıfırlanmış. Hemen arkadaşlar buradan hadi basmam gerekiyor. Bir kere bas. Gel. Gel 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 gel. Abi. İnşallah sıfırlanmamıştır bu arada. Sıfırlandıysa buraya benim geçmem imkanı yok. Bakayım. Sıfırlanmış mı? Yok. Bir kez daha geleceğiz. Anam basamadım. Aslında basmıştım ya. Ama polis geldiği için olmadı. Gel gel. Gel bakayım sen. Buradan öyle bir kaçacağım ki ben. Normalde şimdi bitirmiştik. Abi çok zor. O merdivenli yere ne yaptılar acaba? Oraya da bir bakmak istiyorum bu arada. Gel. Ama vallahi geliyor. Tamam şaka yaptım, git. Git. Ya. Arkadaşlar bir de kapan koymuşlar yani. X neydi onun adı? Bayağı bir zor olmuş arkadaşlar. Ekstrem olmuş bu direkt. Bu zor değil ki, bu ekstrem. Zor böyle olmaz. Anam ne oldu orada? Aa ben ne oldu orada? Arkadaşlar bayağı bir zorlaştırmışlar oyunu ya. Gel bakayım sen. Bir de oradan gülle düşüyor. Abi bu ne böyle? Çık ya. Bir de korkuyorum gülle kafamıza düşecek diye. Hadi bakalım. Hadi gel bakayım sen, gel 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 gel. Heh, Hadi güle güle. Bir tam dibimizden koşuyor ya. Ya bu ne ya? Nasıl gülle bu? Düşmesin oradan. Niye düşüyor? Hatta ben ondan nasıl kaçacağım? Onun süresinde benim kaçmam imkanı yok ki. Aa, bu polis kapana basmadım az önce. Bastı. Bu nasıl ölmedi? Heh, arkadaşlar burada duracağız galiba. Hemen geç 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 geç. Heh, burada dur. Düşüyor musun? Heh, düşüyor. Arkadaşlar hemen geçebilir miyim? Geçtim. Geçtim arkadaşlar. Nereden düşüyormuş o gülle bu arada? He, tavandan düşüyor. Buraya da bir çıkalım arkadaşlar. Şöyle bir çıkalım. Evet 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 evet. Hadi orayı çok merak ettim arkadaşlar. Orayı çok merak ettim ya. Ne var orada? Ha arkadaşlar, burada dönen dönen şeyler yapmışlar. Burada bir zorlaştırma yok çok fazla arkadaşlar. Ben niye oradan atladım? Hızım yoktu. Neyse arkadaşlar, o zaman videonun da burada sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.